Hocam izleyicimizin şöyle bir sorusu var. Yani malum şu anda günümüzde kredi kartıyla alışveriş çok yaygın bir hale geldi.
Evet.
Bankalar şöyle bir kampanya yapabiliyorlar hocam. Mesela yirmi bin T L üzeri alışveriş yaparsanız şu kadar para puan hediye diyorlar.
Evet.
Yani bu puanın hükmü nedir hocam? Bunu izleyicilerimiz gönül rahatlığıyla kullanabilirler mi? Yoksa kullanmamaları daha mı evladır?
Evet.
Ne dersiniz hocam?
Evet, yani kredi kartıyla oluşan e, puanlara ya bonus puan e, denilebiliyor veyahut da çip para denilebiliyor. Bunlar fıkhen hediye hükmündedir. E, bir kimsenin hediyesi, ikramı kabul edilebilir mi? Veyahut da hangi kimsenin e, hediyesi, ikramı kabul edilebilir? Yani burada sadece banka özelinde düşünmemek lazım. İster banka olsun, ister farklı bir kurum olsun, ister şahıs olsun. Biz bu kimselerin gelirine bakarız. Eğer, eğer bu kimselerin geliri yüzde elli veyahut da daha fazlası veyahut da çoğunluğu helalse biz bu kimselerin hediyesini veyahut da ikramını kabul edebiliriz. Ama biliyoruz ki kesin olarak bu kimse kumar oynuyor, faizden geliri var, çeşitli dinin haram kıldığı alanlardan geliri varsa ve bu geliri de, bu haram geliri de çoğunluğu oluşturuyorsa bu kimsenin hediye ve biz de bunu biliyorsak, e, bilmiyorsak bir günahımız olmaz. Ve bu, biz bunu biliyorsak bu, bu şekilde haram geliri olduğunu o kimselerin ister şahıs olsun, ister banka olsun, ister farklı bir kurum olsun, kuruluş olsun fark etmez. Bu kimsenin hediyesini almak ne değildir? Caiz değildir.
Caiz değil.
Dolayısıyla özellikle faizli bankalar normalde gelirli, zaten gelirlerini açıklıyorlar. Hani yüzde yüze yakın, yüzde doksanın üzerine faiz gelir olduğundan dolayı faizli bankaların e, bu hediye puanlarını, çip para, bonus para, e, puanlarını kullanmak caiz olmaz. E, bunların mutlaka, peki bir şekilde karta yansıyor bu, onların fakirlere ulaştırılması gerekir.